Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarın işlemcisiyle ekran kartının macununu yenileyeceğim. Yani aşı zamanı gelmiş bir nevi bilgisayarın. Bunu aşılayacağız buna. Yeni macun aldım. Termal macun işlemciyle ekran kartına. Bunu şimdi sökelim önce. Öncelikle D V D'sini çıkarıyorum. Daha doğrusu D V D değil de ben bunu çıkardım. Hard disk taktım buraya. Depolama alanı olarak kullanıyorum kendim bilgisayarımda. Gördüğünüz gibi hard disk var bunda bir terabaytlık. Bu hard disk bilgisayarın üstüne aldığım hard disk. Bunu çıkardım, D V D yerine taktım. D V D'yi hariciye çevirdim. Ee, bunun yerine ise şimdi göstereceğim, S S D aldım bir tane, onu kullanıyorum. İlk önce onu çıkardım ben ve açmaya başlıyorum şimdi. Yani son vidamız bu. Bitti vidala, bayağı bir vidalanmış bilgisayarımız. Yalnız şunu çıkarken dikkat edin. Çok hassas bir kasası var. Çok narin bir kasası var. Kırılabilir her an yani. Tabii bazı bilgisayarlarda çok kolay çıkıyor. Hani parça parça şöyle oluyor, şöyle oluyor. Ama bende bu şekil komple çıkıyor. Bunu açmadım biliyorum. Burası RAM'in yeri. Yani gerek yok onu açmaya. Şöyle tırnağımla çıkarmaya çalışıyorum bu şekil. Bir daha açtım da alamamıştım. Çık lan.
Evet, fanımız temize benziyor. Şöyle bir anlatmak istiyorum hepsini. Bataryamız gördüğünüz gibi. S S D'm bu benim. RAM'lerim burada iki tane sekiz gigabayt, sekiz gigabayt, on altı gigabayt RAM'im var. İşlemcim, ekran kartım. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ee, bu BIOS reset tuşu. Bunu ben bilgisayar aldığımda haberim yoktu bu tuştan. Sonra haberim oldu. Bu tuş e, hani BIOS'un falan olur, laptoplarda çabuk çöküyor BIOS'ta. BIOS'unuz falan çökerse şu tuşa bastığınız anda BIOS'u resetliyor. Şurada açmanıza gerek yok tabii. Şunu da göstereyim. Şurada iğne yeri var. Çok küçük bir delik var burada. İğne ile tam buraya geliyor bu. İğne ile bastırdığınızda BIOS'u resetliyor burada. Ee, birkaç kere yaptı bilgisayar. BIOS resetlenmek istedi. Resetledim ben. Ondan sonra düzeldi. Yani servisle servisle uğraşmadım. Haber vermek istedim. Size bilginiz olsun. Ve açmaya başlıyorum. Şu kablosunu da çıkarayım fanın. Bıçak falan bir şey yok mu ya? Evet. Bu şekilde. Şimdi şunu açacağım. Bu niye böyle açıkmış gibi ya? Vidası gevşemiş gibi sanki. Başka hangi vida kaldı? Şu var bir de galiba. Yok, o yok. Ee, niye çıkmıyor o zaman? Ha, şuradanmış, görmüyorum ya. Gözümün önünde vidası görmüyorum bunu. Evet. Fanımız bu şekilde. Macunumuz da bu. Biraz kurumuş gibi. Bunu yenilemek istiyorum ben. Şu an peçete alayım ben bir dakika. İşlemciyi çıkarmayacağım ama gerek yok çıkarmaya. Çıkarsam başıma iş alırım. Onun için hiç uğraşmayacağım. Direkt bu şekilde sileceğim böyle kenarlarını falan temiz güzel bir şekilde.
Macun artık kurumaya başlamış. üç sene oldu hiç macun değişmedi. Kendi üstünden çıkan macunu. Kim yazdı? Nvidia ne? yedi yüz kırk M yazması lazım ama şöyle çevireyim. Ters kalıyor yazısı. Sadece Nvidia okuyabildim. Diğerlerini okuyamadım. Çok küçük yazılar yazılmış. Grafik kartımız o da yedi yüz kırk M bende. iki gigabayt altmış dört bit. İşlemcim i beş. Onu da söyleyeyim. Bu bilgisayar arkadaşlar Toshiba L elli A bir D dört, L elli A bir D dört modeli. sekiz gigabayt RAM var sıfır aldığım zaman. bir terabayt hard diskimiz buydu dediğim gibi. i beş işlemci, iki gigabayt ekran kartı, Nvidia altmış dört bit. Bu şekildeydi. Bilgisayar güzel. E, açmadığı oyun yok. G T A beşi full ayarda oynuyorum mesela. F P S düşük ama full ayarda oynayabiliyorum mesela. Hiç kasmadan, hiç donmadan oynuyor G T A beşi. Ben macunu çıkardım. Şöyle yeter sanırım. Bu da yeter. Fazla bile. Şunu kapatayım da ileride belki lazım olur. Ben yetmez diyorum ama bu yetti. De arttı bile. Şuraları da sileyim. Çok pis buralar. Fanım tertemiz. Fanı e, çok titizim fan konusunda. Fan ve klavye konusunda çok titizim arkadaşlar. E, sebebini bilmiyorum ama çünkü klavyeme üstüne şey çekip de kullanıyorum. Dur bir dakika ya, ne oldu, acele etme. Klavyemin üstüne naylon çekip de kullanıyorum. Toz olmasın diye. Fanı da her zaman altını geldiği yeri tertemiz tutmaya çalışıyorum. üç dört günde bir siliyorum altını temiz olsun diye. Zaten sonucunda görüyorum onu tertemiz, şöyle göstereyim. Bayağıdır fan temizlemiyorum. Bayağıdır yani aldığımdan beri bir kere açtım ya açmadım fan için.
Tertemiz fanımız maşallah. Bu şekilde ben korumaya çalışıyorum. Siz de fanınızı temiz tutarsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi yerleştireyim ben bunu yerine. Bunu acaba macun süreyim mi sürmeyeyim mi bilmiyorum. Sanırım gerek yok. Şunlar yeter herhalde. Fazla bile onlar. Çünkü basacak, sağa sola yayılacak böyle bastığında. Bunu alayım mı acaba almayayım mı bilemedim. Kalsın öyle ya. Yayılırsa da yayılsın sağa sola, bir şey olmaz. Şöyle bir yerleştirelim yerine bismillah diyerek. Evet. Vidalarımız neredeydi? Burada numaralar var arkadaşlar. Numarayla ben gideceğim. bir var, iki var, üç, dört, beş, altı var. Numarayla koymuş adamlar. Demek ki bir bildikleri var. Ben de numarayla bağlayayım vidalarını. Ne oluyor be? Tangır nungur. Şimdi şu vidaları takayım yerine. Yalnız şu vida açıktı. Ee, ben bilgisayar açtığımda niye açıktı hiç anlamadım. Acaba yeri mi yalama yapmış diyeceğim ama yalama zaman sıktı tamamen. Güzelce oturdu yerine şimdi. Şunu sıktım. Şu kabloyu sakın unutmayın. Sonra bilgisayarın ısısı düşmez. Yakabilirsiniz işlemciyi ya da ekran kartını. Kesinlikle unutmayın şu fanın kablosunu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapatalım yavaş yavaş. Nasıl? Şöyle. Unuttuğumuz bir şey yok değil mi? Bir daha bakayım da gözden geçireyim ya bakayım. Taktım hepsini. Tamam.
Ve D V D'mizi takalım yerine. Şu şekilde. Ters olmasın. Şöyle. D V D ne ya? Hard disk. D V D diyorum şuna bak. Şuradan çıkan D V D, D V D'yi de arkadaşlar harici bir tane kutu aldım. Gitti gidiyor nokta com'dan yirmi, yirmi iki liraya ne aldım? Buradan çıkan D V D'yi de harici D V D'ye attım. Yani onu da ziyan etmedim. Onu da kullanıyorum. Bu şekilde. Ve açalım bakalım. Bismillah diyelim. Benim bilgisayar kapağı açtığımda otomatik açılıyor. Bunun özelliği böyle. Bazı çok bilgisayarda görmedim ben. Şimdi açtığımda açılacak. Bahsetmiştim arkadaşlar. Klavyemde şunu kullanıyorum. Kendi klavyesinde. Ee, harici, şu klavyeyi kullanmıyorum ama üzeri pis olmasın diye şunu kullanıyorum. Özel satılıyor bunlar için. Harici klavye kullanıyorum. Onu da naylonlarım böyle. Şifreye gireyim. Şu şifre de şeyde koyduğum şifre. Bunun videosunu çekmiştim. Şifre kırma videosu. Ve açıldı bilgisayarımız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. E, macun değiştirme. Gördüğünüz gibi laptoplar macunu, ekran kartı ve e, işlemci macunu bu şekilde değişiyor. Arkadaşlar, videomdan memnun kaldıysanız beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.